Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizinle beraber Minecraft oynayacağız. Ben şimdi arkadaşlar, şimdi siz bilmezsiniz ama ben bir video çektim arkadaşlar. Yanlışlıkla on altı dakika oldu. Ve arkadaşlar o video gitmedi. Çok sinir etti. on altı dakikadan ee, anam ona lan ödüm koptu lan. Vallahi yüreğim iniyordu ne Allah. Oy korktum arkadaşlar, neyse. İşte on altı dakikadan sonra videoyu gönderemezsiniz falan dedi. Çok sinirlendim. Orada iki tane piramit bulmuştuk arkadaşlar. Sonra işte şu büyük kitapları falan çıktı. Sonra burada art vardı. Onu işte böyle yaptık. Demir set oldum. Ay vallahi çok sinir etti, ben hala sinirliyim. Neyse tamam, sinirlenme Çağdaş. Ay, tamam. Şimdi bugün tarla olayına gireceğiz. Ben öküz gibi bone meal yaptım. Kaç stack? iki stack bone meal. üç tane bize yeter. Hatta bak iki tane piramit buldum. Basamak. Şey, şey için. Bu ne ya? Öküz gibi korna bastılar. Şey için. Heh. Örs için kaç tane gerek? üç tane. bir, iki, üç. Kaç tane? bir, iki, üç. üç, altı, dokuz. Biz iki blok anca arkadaşlar. Yani iki blok yaparız. Sonra bir de ardından üç tane. Madene inersek yaparız. Yok kalsın şu an. Evet. Kalsın arkadaşlar. Şu atın çitini kırıp dışarı yapacağım. E, eve yapıyorum. Bazen atla içeri gireriz. Görüyoruz mu? Çitin içinde ya. Yeah. Come on. Aha bak üstünde olmuyor. Lan niye kapanmıyor bu? Ha, shift olduğumuzdan. Bakın bakın. Aa bak şimdi girdirtmiyor ama. Şimdi yapalım. Ama bakın giriyor şimdi.
Şöyle. Akşam oluyor kardeş. Yağmadan ben uyuyorum kardeş. Kardeş kardeş. Selamun aleyküm. Benim bu kadar koş. Bir tarafı öleceksin ya. O da mı zor? O da mı zor? Arkadaşlar şimdi şey geldi aklıma, altmış üç style bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. altmış style. Ye ye. <laughs> Hatta arkadaşlar inanmıyorsanız şu iki piramidi göstereyim size. Hatta oradaki şeyleri alayım. Onlar neyle alınıyor? Çıplak elle alınıyordu değil mi lan onlar? Alınıyor herhalde. Şey var mı? Var. Tamam. Piramite gidelim. Aa bak birisi gözüktü bak. Şöyle yandan gir, yandan böyle baktık mı gözüküyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Solda ya da sağda, sizde sağda gözüküyor herhalde. Yani ben de pek bilmiyorum. Bir tanesi de şurada. Şurada yerde olması gerek. Bakalım. Evet bak gördünüz mü? Şu piramidin solunda. Bana göre solunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın orada. Oha üç tane varmış. altmış. Hatta ben buraya geldim. Arkadaşlar görüyorsunuz toprakları falan. altmış üç style dırı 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 dırı. Lan bir buçuk canım kaldı. Oğlum ölseydim var ya manyak delirirdim. Tabii T N T'leri alalım arkadaşlar. Biz bunları yemeyiz dostum. Sizin gibi dandik biri değiliz. Selim abi diye biri var arkadaşlar. Adam geldi. Evet gördüğünüz gibi hepsinden bomba yıl çıktı anasını. altmış üç style'a. yirmi tane demir bulduk ya. Yani iki tane aynı anda piramit bulanlara valla. Biz şimdi nereye geldik? Evet. Hay vallahi hastayım ben he. Burnu tıkanık. Arkadaşlar okullar başlıyor. Bildiğiniz üzere. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bildiğiniz üzere okullar başlıyor. Aa bunu yapmak isterim. Oh yeah, come on. Orada demir çıkar mı lan?
Hadi lan madene. Aa çıktı. Oğlum çok beleşçiyiz. Bu maden bayağı demir bulursak demir bloğu. Neyini bilmiyordum. Şuraya. Yine kömürde. Biz demir istiyoruz da kardeş. Sanki buralar biri kazmış gibi he. Arkadaşlar yüzde hiç ben kazmadım. Karlara bakarak gidelim de belki demir çıkar. Neyse. Hop hop. Hadi lan hadi. Aa, çık. Allah cezanı vermesin. Hiç çıkmaz. <laughs> Arkadaşlar. İnşallah blok çıkmaz dedim, blok. Kaç tane T N T'miz var? dokuz tane T N T. yirmi tane demirimiz vardır. Vardır loy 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 loy. Arkadaşlar herhalde bu başka bir piramit. Buraya bakmadım. Kapısı nerede burada? Kıralım biz bunun kapısını. Kapısını. Kapısını, kapısını, kapısını. Kapısını, kapısını vallahi kıracağım ha. Arkadaşlar burada üçüncü piramit olacak herhalde. Yani bir adam bir piramit yer mi yani? Bir piramit o da bu kadar büyük olur mu bilmiyorum. Daha ilerlerde olur mu lan? altmış üç style'a. Kıralım bunları. Ben buradan bodozlama dalıyorum. Arkadaşlar bu sefer yüzde yüz iki buçuk kalbim çıkacak. Gidecek. Çıkacak. Çık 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 çıkacak. Çık çıkacak. E niye o kadar yavaş kazıyor ha? Üstünde kıralım. Come on, come on, come on, come on. Lan. Ben karanlık oldu mu bak şeysiz oluyorum ha. Aç lan şunu. Hı, oh tamam, aydınlık severim. Var mı bizde? Oğlum hiçbir şey yok. Blokla çıkmış herhalde. Evet, tabii ki biraz blok vardı. Evet.
Sanki G modda gibi kazıyor lan. altı ı, nasıl lan? üç, altı, dokuz. Ha tamam. Ben yanlış görmüş. Şurası orta. Evet. Arkadaşlar bugün tarla. Tarla ve atın yerini yapacağız. Arkadaşlar ben böyle bir ine, e, ine diyorum. At koyup geleyim. Hem de eve gideriz. Arkadaşlar kayboldum. Buraya mı gideceğiz? Arkadaşlar. O ne lan? Ne evet buraya gideceğiz. Tam tam. Eve gideyim ben at matı yapayım. Çiftliği de tam çiftliği kurarken videoyu açayım arkadaşlar. Tamam mı? Tamam arkadaşlar, bay bay hadi. Evet arkadaşlar at koyduk buraya. Ne yapayım ben? Neyse. Of. Şöyle bir tık daha mı uzatsak tarlayı? Hatta şöyle uzatalım. Buraya da kıralım. Ama yağmur yağdı mı ne yapacak bu at? Aynen lan, onu düşünmedik. Dur. Dur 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 dur. Şuralara blok koyalım. Ya blok da kalmadı he. Arkadaşlar he. Ne diyorum? Çok diyorum. Neye? Şöyle ha. Şöyle ben biraz daha çit yapayım arkadaşlar. Üstünü turuncu tahtayla kapatırız. Çünkü bir stek mi ne var ondan bizde, değil mi? Değil mi lan? Lan? Ya boş ver ya, bizde bir iki stek var. Zil çaldı. <laughs> Şöyle al bunları. Şöyle şunları da al. Tamam. Şimdi şöyle şöyle şöyle. Çit nerede lan?
Çalıyor. Kaç tane oldu? on altı. Bir bundan. Şimdi nerede la bu çit? Heh. bir, iki, üç. on beş tane yeter herhalde. Kapı yapacağız. Evet. Sonra. Arkadaşlar ben şu tarlayı da yapıp geleyim. Evet arkadaşlar, atları da böyle bir şey çevirdim. İnek ne yapıyorsun lan? Şimdi arkadaşlar buğdayları çoğaltalım bir. Şöyle. Şöyle alalım. Çoğaldınız değil mi siz şimdi? Şöyle. Çoğaltacağım. Evet. Kemik tozu bitti. Bende bir altmış dörtlük kemik tozu var arkadaşlar. Bildiğiniz üzere piramitten çıkmıştı. Nar. Şöyle şöyle şöyle. yirmi tane alalım. Üstümüze dönelim. Üstü yalnız. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. bir, iki, üç. Bazıları iki, bazıları üç. Tamam. Hop. Neyse arkadaşlar, artık bir videomuzun sonuna gelelim. Bir dahaki videolarımıza hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Bay bay.